Arkadaşlar, bugün işletme öğrencilerinin dindarlık düzeyleri ve etik niyetlerinin pazarlama etiği bağlamında değerlendirilmesi makalesini inceleyeceğiz. İlk olarak iş etiği işletme biliminin son 50 yılına damgasını vurmuş çalışma alanlarından birisidir. Bilimsel araştırmalar etik yaklaşımı benimseyen işletmelerin uzun vadede kazandığını göstermektedir. Fakat dünyada çoğu işletme kısa vadede kar elde edebilmek amacıyla etik dışı davranışlar sergilemektedir. İşletme fonksiyonları arasında pazarlama, işletmenin kar getiren tek fonksiyonu ve müşteriler arasında görülen yüzü olması nedeniyle yoğun etik problemleri çıkmaktadır. Etik dışı eylemlerin en büyük nedeni etik eğitim eksikliğidir. Bu çalışmanın amacı bireyin etik karar alma sürecinde etkisi olduğu düşünülen dindarlık düzeyi, kişisel ahlak felsefesinin etik problem algılama düzeyi ve etik niyetler üzerine olası etkilerini işletme öğrencileri üzerinde incelemektir. Şekilde araştırmanın modelini görmekteyiz. Burada idealizm ve relativizm dediğim kavramları açıklamak istiyorum. İdealizm, bilgide düşüncenin temel olduğunu öne süren, düşünceyi temel alan ve varlığı insan düşüncesinin oluşturduğunu, kurduğunu kabul eden öğretilerin ortak adıdır. Relativizm ise bilgi ya da ahlaki değerler tarihsel koşullara, dönemlere, toplumlara, kültürlere ve kişilere göre değişim göstermektedir. İkinci olarak literatür çalışmasından bahsedeceğiz. Bu çalışmada algılanan etik problem, etik niyetler, kişisel ahlak felsefeleri ve dindarlık düzeyleri olmak üzere 5 değişken bulunmaktadır. Algılanan etik problem, tüketicilerin herhangi bir pazarlama eyleminde etik problem algılamaları durumunda firmaya ve firmanın ürünleri satın alma niyetlerini olumsuz yönde etkilemektedir. Hunt ve Vittel ise pazarlama etiği genel kuramında etik problem algılama, etik karar alma sürecini harekete geçiren mekanizma olarak tanımlamıştır. Algılanan etik problem bireyin bir konudaki etik duruma ilişkin tutumudur. Başka bir deyişle bir konudaki etik problem bu konuda etik bir problem algılıyor musunuz sorusuna verilen cevaptır. Algılanan etik problemi bir değişken olarak inceleyen ampirik çalışmalara bakıldığında bu değişkenin dindarlık, kişisel ahlak felsefeleri, şirket etik değerleri ile ilişkisinin test edildiği öne çıkmaktadır. İkinci olarak etik niyetlerden bahsedeceğiz. Singapakti etik bireylerin etik niyetlerin bireyin etik biçimde davranmaya yatkın olarak tanımlamaktadır. Değişikliğe gitmeleri durumu olumlu bir biçimde gerçekleşiyorsa pozitif, olumsuz bir şekilde gerçekleşiyorsa negatif yatkınlıktan söz edilebilir. Etik niyetlerin bir değişken olarak kullanıldığı araştırmalar incelendiğinde cinsiyete, yaşa ve dindarlık düzeylerine göre farklılık gösterdiği görülmektedir. Hunt ve Winter bir olayda etik problem algılamasının etik niyetler için ön şart olduğunu savunmuştur. Literatürdeki bu bulgulardan hareketle H1 hipotezi geliştirilmiştir. H1 hipotezi, işletme öğrencilerinin etik problem algılama düzeylerinin etik niyetleri üzerinde pozitif yönlü etkisi olduğunu söylemiştir. Üçüncü olarak kişisel ahlak felsefelerinden bahsedeceğiz. Forsyth'e göre idealizm, bireyin arzu edilen sonuçlarının daima doğru eylemle elde edileceğini kabullenme derecesidir. İdealist bireyler zarar veren tercihlerden daima kaçınırlar. Relativizm, bireyin etik yargılara varırken evrensel kuralları reddetme düzeyi ve bireyin hayata bakışının şüphecilik temelinde gerçekleşmesi olarak tanımlanmaktadır. Relativizm düzeyi yüksek bireyler etik ihlallerinden çok koşullarla ilgilenir. Bu durum relativizmin yüksek etik standartlara sahip olmadığı inancını ortaya çıkarmaktadır. Spark ve Hunt çalışmalarında etik duyarlılıkla relativizm arasında negatif bir ilişki saptanmıştır. Witter, Rallapalli ve Singapakti çalışmalarında yüksek idealizm ve düşük relativizm düzeylerindeki pazarlamacıların yüksek relativizm ve düşük idealizm düzeyindeki pazarlamacılara göre daha yüksek dürüstlük ve bütünlük sergileme eğiliminde olduğunu ortaya koymuştur. Bu çalışmada pazarlamacıların etik yaklaşımları ve deontolojik normları kişisel ahlak felsefeleri ile kısmi olarak açıklanabileceği söylenmiştir. Buna göre idealizm ve deontolojik normları olumlu etkilerken relativizm olumsuz etkiler. İşletme öğrencileri üzerinde yapılan bir çalışmada ise idealizm ve etik yargılar arasında pozitif yönlü ilişki saptanırken relativizm ile negatif yönlü bir ilişki saptanmıştır. Literatürdeki bu bulgulardan hareketle H2 işletme öğrencilerinin idealizm düzeylerinin etik problem algılama düzeyleri üzerinde pozitif etkisi vardır. H3 hipotezi işletme öğrencilerinin relativizm düzeylerinin etik problem algılama düzeyleri üzerinde negatif yönde bir etkisi vardır şeklinde geliştirilmiştir. Dördüncü olarak dindarlık düzeyinden bahsedeceğiz. Allport dindarlığı dinin kişisel uygulaması olarak tanımlamıştır. Cornwall, Alberg ve Cunning bireylerin dini inançlarının gücü ve davranışlarını kapsayan bir kavram olarak tanımlamıştır. Buna göre dindarlık kavramının üç boyutundan söz edilebilir. İlk olarak biliş düzeyi, ikinci etki ve üçüncü davranış. Literatürde bireyin dindarlık düzeyi ile etik algılar arasında ilişkilerin saptandığı araştırmalar bulunmuştur. Amerika ve Meksika'daki pazarlama yöneticilerinin karşılaştırma olarak incelendiği bir çalışmada dindarlık ve etik problem algılama düzeyleri arasında pozitif bir ilişki bulunmuştur. Yine işletme öğrencileri üzerinde gerçekleştirilen bir diğer çalışmada ise dindarlık düzeyi ile etik algılar, niyetler arasında herhangi bir ilişki bulunamamıştır.
Literatürdeki bu bulgulara göre H4, işletme öğrencilerinin dindarlık düzeylerinin etik problem algılama düzeyleri üzerine pozitif yönde bir etkisi vardır. H5, işletme öğrencilerinin dindarlık düzeylerinin etik niyetleri üzerinde pozitif yönde bir etkisi vardır. Hipotezleri geliştirilmiştir. Relativist ahlak felsefesine sahip bireyler evrensel ahlak kurallarını reddeder. Bu yüzden dindarlık seviyelerinin düşük olması beklenir. İdealist bireyler ise daha kuralcıdır ve dolayısıyla daha dindar olmaları beklenir. Singapakti tarafından 2000 yılında yapılan bir çalışmada pazarlama yöneticilerinin dindarlık düzeyleri ile idealizm arasında negatif yönde bir ilişki saptanmıştır. Literatürdeki bu bulgulardan yola çıkarak H6, işletme öğrencilerinin dindarlık düzeylerinin idealizm düzeyleri üzerine pozitif yönde bir etkisi vardır. H7, işletme öğrencilerinin dindarlık düzeylerinin relativizm düzeyleri üzerine negatif yönde bir etkisi vardır hipotezleri geliştirilmiştir. Üçüncü olarak araştırmanın yöntemlerinden bahsedeceğiz. Araştırmanın anket formu ve örneklem seçiminde ise araştırmada kullanılan değişkenler arasında olası ilişkileri belirlemek amacıyla senaryo tekniği kullanılmıştır. Senaryo kullanımı sosyal yapının standartize edilmesine ve senaryo ile eş zamanlı yanıt alındığından daha gerçekçi sonuçların ortaya çıkmasına yardımcı olmaktadır. Anket formunda sırasıyla demografik özellikler, dindarlık düzeyi, kişisel ahlak felsefelerine ilişkin sorular yer almaktadır. Son bölümünde ise bir senaryo ve buna bağlı olarak etik problem ve etik niyetleri ölçmeye yönelik birer soru bulunmaktadır. Çalışma 7'li Likert ölçeği şeklinde hazırlanmıştır. Araştırma Balıkesir Üniversitesi'nde işletme öğrenimi gören öğrenciler arasında kolayda örnekleme yöntemi ile belirlenen 189 kişi üzerinden gerçekleşmiştir. Araştırmada kullanılan ölçekler, araştırmanın 5 değişkenini ölçmek amacıyla başka başka yöntemler kullanılmıştır. Birincisi, idealizm ve relativizm değişkenini ölçmek için etik konum anketi kullanılmıştır. Bu etik konum anketi dediğimiz etik ideolojileri belirlemek amacıyla kullanılır. Bu ölçekte idealizm ve relativizmi ölçmeye yönelik onlar ifadeden oluşan toplam 20 madde bulunmaktadır. Literatürde daha önce yapılan bir çalışmada ise idealizm ve relativizm boyutlarından beşer madde düşük faktör yükleri, madde toplam korelasyonlarının düşük çıkması ve güvenilirliği azaltması gibi gerekçelerle ölçekten çıkartıldığı için ölçek söz konusu araştırmadaki haliyle kullanılmıştır. İşte böylece çalışmada idealizm ve relativizm boyutlarını ölçmeye yönelik beşer madde kullanılmıştır.
İkinci olarak da bireyin dindarlık düzeyini ölçmek amacıyla çeşitli ölçeklerden yararlanılarak geliştirilen bir ölçek kullanılmıştır. Güvenilirlik ve geçerliliği kanıtlanmış 5 farklı ölçekten alınan 28 madde üzerinde gerçekleştirilen 3 farklı çalışma sonucunda ortaya çıkan yeni ölçek üzerine doğrulayıcı faktör analizi yapılmıştır. Duygu, davranış ve etki olmak üzere 3 boyutta 11 madde bulunmaktadır. Üçüncü olaraktan algılanan etik problem ve etik niyetler değişkenini senaryolu çalışmalarda genellikle birer soruyla ölçülen değişkenlerdir. Bu çalışmada etik problemi ölçmek amacıyla bence yukarıdaki hikayede etik bir sorun bulunmamaktadır. Etik niyetleri ölçmek amacıyla ise servis sorumlusunun yerinde olsaydım aynı şeyi ben de yapardım şeklinde ifade edilmiş birer soru ifade edilen birer soru yöneltilmiştir. Verilerin analizinde ise 240 anket üzerine yapılan normal dağılım analizlerinde çarpıklık, basıklık ve Mahalanobis uzaklığı değerleri dikkate alınmıştır. Ayrıca çok değişkenli normallik sağlanmaya çalışılmıştır. Ana veri üzerinde hesaplanan çarpıklık ve basıklık değerlerinin bazı değişkenlerde yüksek çıkması nedeniyle Mahalanobis uzaklık değerleri incelenmiş. P2 değeri 0.1'in altında kalan 26 anket örneklemden çıkartılmıştır. Daha sonra hesaplanan çarpıklık ve basıklık değerleri normale, yani artı 2 ve eksi 2'ye yaklaştığını fakat tam bir normallik sağlanamadığı görüldüğü için Mahalanobis değeri tek yeniden hesaplanmıştır. Bu defa P2 değeri 0.1'in altında kalan 25 anket örneklemden çıkartılmıştır. Son olarak çarpıklık ve basıklık değerlerinin normale dönmesi ve çok değişkenli normalliğin sağlanması nedeniyle 189 anketi de analiz gerçekleştirilmiştir. Tanımlayıcı istatistiklerden bahsettiğimiz zamansa analiz dediğimiz gibi 189 işletme öğrencisi üzerinde gerçekleştirmiştir. Bunların %53'ü, yani bu 102 kişiye tekabül ediyor, erkektir. Katılımcıların yaş ortalaması 20.37 olaraktan bulunmuştur. Ailelerin aylık toplam gelirlerinin ortalaması 1480 TL'dir. Cevaplayıcıların yarısı lisans, yarısı ön lisans öğrencilerinden oluşmaktadır. 4.3 olaraktan Dindarlık değişkeninin faktör yapısına ilişkin bulgulardan bahsedeceğiz. 11 sorudan oluşan dindarlık ölçeği üzerinden yapılan keşifsel faktör analizi sonucunda KMO değeri 0.86 gibi bir değer çıkmıştır. Bu maddelerin faktörlere istenildiği gibi yüklendiği sonucuna elde ederiz. Ortaya çıkan 3 boyutlu yapı toplam varyansın %69.44'ünü açıklamaktadır. Birinci faktör toplam varyansın %47.46'sını açıkladığı için yapının hem tek faktörlü hem de 3 faktörlü olarak kullanımı mümkün olmaktadır. İki yapının hangisinin daha iyi sonuçlar verdiğini görmek amacıyla ayrıca doğrulayıcı faktör analizi yapılmıştır. Analiz sonucunda 3 boyutlu yapının daha yüksek uyum indeksi değerine sahip olduğu görülmüştür. Daha önceki çalışmalarda dindarlık değişkeni genellikle tek boyutlu olarak ele alındığı için bu çalışmada diğerleriyle paralellik sağlanmak amacıyla hem tek boyutlu hem 3 boyutlu yapı olarak kullanılmıştır. 11 madde üzerinden gerçekleştirilen güvenilirlik analizi sonucunda Cronbach alfa değeri 0.88 çıkmıştır. Bu Cronbach alfa değeri %70 ve %70 üzerinde kabul görülen bir değer olduğu için %88 oldukça iyi bir rakamdır. Keşifsel faktör analizi sonucunda boyutlar ayrı ayrı incelendiğinde ise duygu boyutunun %72, davranış boyutunun alfa değeri %81 ve etki boyutunun Cronbach alfa değeri %84 olarak hepsi iyi bir değere sahiptir. Keşifsel faktör analizi sonucunda maddelerin boyutlara beklendiği gibi yüklendiği ve tek boyutluluk geçerliğinin sağlandığı görülmektedir. Zaten tablo 1'i incelediğimiz zaman duygu boyutu, davranış boyutu ve etki boyutunu tabloda görmekteyiz. Duygu boyutu 3 boyutta, davranış boyutu ve etki boyutu ise 4 boyutta olmak üzere toplam 11 maddeden oluşmaktadır. Burada da duygu boyutu dediğimiz kavram dini inancı ve dine verilen önemi temsil etmektedir. Davranış boyutu ise ibadete verilen önemi temsil eder. Etki boyutu dinin bireyin hayatına ne derece etki ettiği ile ilgilidir. Burada duygu boyutunun genel ortalamasını 6.17, davranış boyutunun 4.91, etki boyutunun 5.52 olaraktan görülmektedir. Yani bu değerler arasında en yüksek genel ortalamaya sahip duygu boyutudur. En yüksek standart sapma ise etki boyutuna aittir.
Kişisel ahlak felsefelerinin faktör yapısına ilişkin bulgulardan bahsetmek gerekirse iki boyutta oluşan toplam 10 sorudan, iki boyutta toplam 10 sorudan oluşan kişisel ahlak felsefeleri üzerinde yapılan kişisel faktör analizi sonucu KMO değeri 0.80 çıkmıştır. Bu sonuç maddelerin faktörlere istenildiği gibi yüklenildiğini göstermektedir. İki boyutlu yapı toplam varyansın %52.34'ünü açıklamaktadır. Varimax döndürme yöntemiyle oluşan faktör yükleri idealizm boyutu için 0.71 ile 84 arasında, relativizm boyutu için ise 0.43 ile 74 değerleri arasında değişmektedir. 10 madde için yapılan güvenilirlik analizi sonucunda Cronbach alfa değeri 0.66 olurken boyutlar için ayrı ayrı incelediğimiz zaman alfa değerleri idealizm için 0.84, relativizm boyutu için 0.63 değerine sahiptir. Algılanan etik problem ve etik niyet değişkenlere ilişkin bulguları incelediğimiz zamansa anket formunun son kısmında yer alan senaryoya göre sorulan cevapların etik problem algılanmasını ve niyetlerine ilişkin değerlendirmeye yönelik cevaplayıcıların senaryoda etik problem algıladıkları görülmektedir. Bu sonuçtan cevaplayıcıların satış yetkilisinin eyleminde etik problem algıladığı ve satış görevlisinin yerinde olmaları halinde böyle bir hareketi yapmayacakları anlaşılmaktadır. Bu noktadan hareketle algılanan etik problemin etik niyetler üzerindeki etkisini görmek için etik niyetler değişkenine ait veriler ters çevrilerek doğrusallık hesaplanmıştır. Tablo 2'ye baktığımız zaman idealizm ve relativizm boyutlarının görmekteyiz. İdealizm 5 boyutta ve relativizm 5 boyutta incelenmektedir. İdealizmin genel ortalaması 6.42 ve relativizmin genel ortalaması 5.27 şeklindedir. Yani bu tabloya göre idealizmin genel ortalaması relativizme göre daha yüksektir. Tablo 3'e baktığımız zaman yapısal eşitlik modeli ile sınanmıştır. Tablo 3'te bize standartize edilmiş beta değerleri, anlamlılık düzeyleri ve hipotezlerin test sonuçlarını göstermektedir. Burada tabloya baktığımız zaman dindarlık değişkeni hem tek boyutlu hem üç boyutlu olarak değerlendirilmiş. 3 boyutlu yaklaşımda dindarlığın 4 hipotezinden 3'ü kısmi olarak kabul edilirken biri reddedilmiştir. H1 hipotezi kabul edilmiştir.
Yani işte H1 hipotezi kabul edilmiştir. H2 ve H3 hipotezi reddedilmiştir. Yani H2 hipotezinde işletme öğrencilerinin idealizm düzeylerinin etik problem algılama düzeyleri üzerinde pozitif yönlü bir etkisi vardır hipotezi reddedilmiştir. Zaten P değerine baktığımız zaman 0.10 0.10'dan yüksek bir değere sahiptir. Bu da araştırmanın hipotezin reddedileceği sonucunu bize vermektedir. Aynı şekilde H3 hipotezi de reddedilmiştir. Bu hipotezde işletme öğrencilerinin relativizm düzeylerinin etik problem algılama düzeyleri üzerinde negatif yönlü bir etkisi olduğunu söylemiştir. 4 boyutlu, pardon, 3 boyutlu dindarlık değişkeninin 3 boyutlu yaklaşımında 4 hipotezden 3'ü kısmi olarak kabul edilmiştir. 3'ü kısmi olarak kabul edilmiştir. Sadece dindarlık düzeylerinin etik problem algılama düzeyleri üzerinde pozitif yönlü bir etkisi vardır hipotezi reddedilmiştir. Ortaya konan tüm etkilerin oluşturduğu model dindarlık değişkeni için tek boyutlu ve üç boyutlu olarak doğrulanmıştır. Bu tablonun uygunluk sonuçları tablo 4'te biraz sonra göreceğiz. Sonuçlara göre iki uyum modelinin birbirine yakın uyum değerler sahip olduğu gösterilir. Tablo 4'e baktığımız zaman ise bütün değerlerin kabul edilebilir değer ve iyi uyum değer düzeyinde olduğu görülmektedir. Burada GFI, CFI ve NFI değerlerinin 0.1 değerleri arasında olması gerektiğini biliyoruz ve ne kadar 1'e yaklaşırlarsa sonucun da o kadar iyi bir model gösterdiğini bize söylemektedir. Son olarak çalışmaların sonuçlarından ve önerilerinden bahsedeceğiz. Algılanan etik problemin etik niyetler üzerinde oldukça yüksek düzeyde bir etkisi olduğu saptanmıştır. Bu sonuca göre bir takım öneriler sergilenmiştir. Öğrencilere verilecek etik eğitimde etik problem algılama düzeyini arttıracak yöntemlerin izlenmesi önerilebilir. Algılanan etik problemin etik niyetler üzerindeki etkisi işletme sahipleri tarafından değerlendirilmelidir. İşletme sahipleri çalışanların etik niyet sahibi olmalarını istiyorsa öncelikle kendilerine etik bir tavır sergilemelilerdir. İşletmeler kendilerine karşı olumsuz bir niyet oluşmasını istemiyorsa pazarlama faaliyetlerinde müşterilerin etik problem algılayabileceği unsurlardan kaçınmak zorundadır.
Araştırma sonuçları, araştırmadaki sonuçlardan hareketle işletmelerin manevi yönü güçlü bireylerin işe almalarının daha idealist bireylerle çalışmaları anlamına geldiği söylenebilir. Böylelikle işletmeler müşterilerine daha etik davranan bir firma olma yönünde adım atmış olabileceklerdir. Kısıtlamalar ve gelecek çalışmalar için önerilerden bahsedeceğiz. Bu çalışmada bazı kısıtlamalar bulunmaktadır. Bunlardan biri ilki coğrafi sınırlandırmalardır. Araştırmanın Balıkesir Üniversitesi ile sınırlanmayıp ülke içi ya da dışında başka üniversiteler ile karşılaştırılması daha doğru ve anlamlı sonuçları beraberinde getireceği düşünülmektedir. İkincisi ise örneklemin sadece öğrenciler arasından seçilmesidir. Senaryo tekniği kullanılması literatürde kabul görmüştür. Fakat bunun yanında birçok zorlukları vardır. Bu çalışmanın en büyük eksikliği etik eğitimi almış öğrenciler ile almamış öğrenciler arasında bir karşılaştırmanın yapılmamış olmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim size anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.